Merhaba. Hükümeti, iktidarı, Süleyman Soylu'yu ve Recep Tayyip Erdoğan'ı neden eleştiriyorsun diye eleştiri geliyor bana zaman zaman. Tabii sert ve hakaret içeren eleştiriler de var bunların arasında. Şimdi şöyle söyleyeyim. Dünyanın her tarafında yanlışlar eleştirilir arkadaşlar. Eleştirilir. Bizim görevimiz, gazetecilerin görevi eleştirmektir. Tabii günümüzdeki gazeteciler eleştirmekten, yani malum gazeteciler eleştirmekten çok yalama ve yıkama yaptıkları için bizim yaptıklarımız sizleri, yani seni rahatsız ediyor olabilir. Ama dediğim gibi gazetecinin görevi eleştirmek. Yanlış olacak, yanlış yapılacak ve bunları dile getirmek gerekiyor. Ve sen de vatandaş olarak bunu yapmak zorundasın. Özellikle oy verdiğin partiye, oy verdiğin parti eğer yanlış yapıyorsa bunu yüksek sesle dile getirmek zorundasın. Çünkü oy veriyorsun. O verdiğin oy çok değerli ve bu oy amacına yönelik mi kullanılıyor? Yani şöyle söyleyeyim, verdiğin oydan, verdiğin oyla yetkilendirilen, yetkilendirdiğin, yetki bulan siyasiler, yöneticiler doğru hizmet yapıyorlar mı? Amacına yönelik hizmet yapıyorlar mı diye vatandaş olarak hesap sormamız gerekiyor. Bizler vatandaş olarak, sen seçmen olarak hangi partiye oy verirsen ver, ister A parti ister B parti, bunlara hesap sormak durumundayız. Ne zaman? Sandıkta. Ama sandıktan önce sesimizi yükseltmek zorundayız. Biz S N D kanalı, Sen Ne Dersin kanalında sokak röportajları yapıyoruz ve vatandaşa soruyoruz. Vatandaşların genelinden, özellikle son yıllarda yaptığımız röportajlarda eğer yirmi röportaj yapıyorsak en azından on üç on dört kişisi şikayetçi durumdan, üç dört tane hala her şeye rağmen iktidarı, Sayın Cumhurbaşkanı'nı destekleyen ve haklı bulan yorumlar, röportajlar alıyoruz. Ama genele vurduğumuz zaman çok ciddi bir eleştiri var iktidara ve özellikle Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtikten sonra gidişatın hiç iyi olmadığı yönünde somut ve belirgin bir tepki var sokakta. Tabii bu kötü gidişin nedenleri çok. Birden fazla neden var. Bunlardan biri de elbette ki bu pandemi süreci, koronavirüsünün yayılması ile ilgili yaşadığımız bu sıkıntılı dönem, sıkıntılı günler gerçekten ekonominin de kötü gitmesinde, durumun kötüleşmesinde önemli katkı sağladı. Yani negatif anlamda katkı sağladı. Peki şunu soruyoruz genelde vatandaşlara sokakta yaptığımız röportajlarda. Pandemiden önce durum iyi miydi ki? İyi miydi? İyi diyenler var. Tabii geneli demin de söylediğim gibi kötü diyenlerin sayısı da bir hayli fazla. Şimdi pandemiyle ilgili çok kötü bir sürecin yönetildiğini bugün geldiğimiz durumdan anlayabiliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı pandemiyle ilgili, salgınla ilgili ilginç bir açıklama yaptı. Gerçekten yani eleştirmemek elde değil. Dedi ki Sayın Erdoğan, vaka sayıları artmasına rağmen kontrol bizde, kontrolü kaybetmedik dedi. Nasıl? Yani şimdi vaka sayıları artıyor ama kontrolü sağladık diyor. Bunda bir çelişki yok mu? Yani eğer vaka sayıları artıyorsa nasıl kontrol ettiniz pandemiyi ya da salgını? Eğer salgını kontrol ettiyseniz neden vaka sayıları artıyor? Bu çelişki, çelişki. Yani bunu söylediği zaman Sayın Cumhurbaşkanı şu soruları, bakın tekrar soruyorum. Eğer vaka sayıları artıyorsa nasıl salgını kontrol altına aldınız, kontrol altında? Ya da kontrol altına aldıysanız vaka sayıları neden hala artıyor? Demek ki ortada bir yanlış var. Sayın Cumhurbaşkanı'nı gerçekten birileri yanlış bilgilendiriyor olabilir mi? Mümkün mü? Her şeye hakim, her şeyi kontrol altında tutan, tuttuğu söylenen Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan neden böyle garip bir açıklama yapıyor? Kendi kendisiyle, kendi kendisiyle çelişen, kendi içinde çelişen açıklama. Bakın tekrar söylüyorum. Vaka sayıları artıyor ama salgın kontrol altında. Nasıl? <laughs> Vaka sayıları artıyorsa salgın nasıl kontrol altında? Eğer salgın kontrol altındaysa vaka sayıları neden artıyor? Tekrar ettim. Deminden beri aynı şeyleri söylüyorum değil mi? Kafan karışsın diye. Ben karıştırmıyorum kafanı. Durumun saçmalığını vurgulamak için söylüyorum. Tüm bunlara paralel, tüm bunlar yaşanırken, tüm bunlar olurken Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı Sayın Soylu çıktı, bir açıklama yaptı. Daha doğrusu açıklama değil, bütün seksen bir ilin valiliklerine bir genelge gönderdi. Gece saat on ikiden sonra canlı müzik, kasetten müzik, canlı müzik olmayacak. Ne zaman olmayacak? on ikiden sonra. E be arkadaş, on ikiden sonra virüs bulaşmıyor ki. Zaten on ikiden sonra gece on ikiden sonra gece sıfır sıfırdan sonra sokaklarda kimse yok. Salgın ne zaman bulaşma oluyor? Hastalık, virüs ne zaman bulaşıyor? İnsanların kalabalık olduğu yerlerde. Yani gece sıfır sıfırdan önce.
Gece on ikiden sonra müziği yasaklasan, <laughs> canlı müziği yasaklasan ya da dalga geçiyorlar, kaset ifadesi kullanılmış artık sanki kaset varmış gibi, kasetten müzik çalsan ne olur, çalmasan ne olur? Sokaklarda kimse yok. Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gece on ikiden sonra bulaşmıyor. Bulaşamaz. Evinde herkes. Gün içerisinde bulaşma oluyor. Tüm bunlar yaşanırken yine bir haber düştü ajanslara, medyaya, sosyal medyaya. Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı, yedi ilde, özellikle Marmara bölgesinde yedi ilde sokağa çıkma yasağı düzenlenebileceğini, sokağa çıkma yasağının özellikle hafta sonu uygulanabileceğini açıklamış. E günaydın. E günaydın. Yani Sayın Cumhurbaşkanı salgının kontrol altında olduğunu söylüyor ama vakalar artıyormuş. Süleyman Soylu karar alıyor, genelge yayınlıyor valiliklere, seksen bir vilayete canlı müzik yayını olmayacak. Yani demek istiyor ki kafeler, oralar, buralar, oralar, buralar <laughs> kapalı olacak ama virüs gece bulaşmıyor, gündüz bulaşıyor. İnsanlara bunu anlatmak gerekiyor. İnsanlara maske tak diyorsun, takmıyor dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Onu yap diyorsun, takmıyor. E ama seni görüyor, sizi görüyor Sayın Erdoğan. Siz miting düzenleyince, mesela Giresun'daki gibi, siz Ayasofya'ya kalabalıkları toplayınca, siz on beş Temmuz kutlamaları anma etkinliklerini yasaklamayınca ya da engellemeyince vatandaş diyor ki acaba, acaba koronavirüsü hikaye mi? Ciddi olsa Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı miting düzenlemez. Acaba bir kandırmaca mı var? Koronavirüsü abartıldığı gibi, anlatıldığı gibi çok da ciddi değil mi diye sokaktaki adam düşünüyor. Bunu soruyor, sorguluyor. E ben de soruyorum, sorguluyorum. Gerçekten koronavirüsü ciddi boyutlarda, tehlikeli boyutlarda insan hayatını riske atan bir salgın mı? Yoksa Yoksa birileri bizi kandırıyor mu? Bizi eğer salgın ciddiyse neden Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı mitingler düzenliyor? Neden üç yüz elli bin kişiyi Ayasofya'nın açılışına topluyor? Malazgirt Zaferi'nin kutlamaları, kutlama etkinliklerine insanları topluyor. on beş Temmuz kutlamaları, anma etkinliklerine yasak getirilmiyor. Neden? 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 Bunları üst üste koyunca ister istemez benim de aklım karışıyor, senin de aklın karışıyor, hepimizin aklı karışıyor. Ne demiş atalarımız? İmam bilmem ne olursa cemaat bilmem ne yapar.